<laughs> Hemen bak giyiniyor. Çoktan kayda girdim bile. Kardeşim hoş geldin. Bugün misafirlerim var.
Ben daha gelmedim, bir dakika. <laughs>
<laughs> Akvaryumlarımız boşaldı. Yine Burak sağ olsun burada.
Merhabalar, merhabalar.
Burada Kerim var. İstanbul'dan geldiler. Kim o? Onu tanımıyorum ya. <laughs> Reyyan burada. Efe burada. Şimdi bugün siparişlerimiz var. Onları paketledik. Birazdan kargoya götüreceğiz.
Bunların içinde hayvan mı var?
Onun için hayvan yok. Onun içinde malzeme var. Valla balıkları boşalttık. Yeni türler gelecek. Mesajlardan zaten dönüş yapıyorum çoğunuza. Yeni türler gelecek işte dükkana. Onları bekliyoruz. Onlarla görüştüm. Filtreler gelecek. Filtrelerden bitenler var. Bu arkadaşı satıyorum. Sahiplendiriyorum. Mama parasına vereceğim bu arada. <laughs>
Besleyicide yavrum.
Şimdi bunu videonun ortasına koyarım. Her videoyu böyle çekiyorum artık. Yapacak bir şey yok. Uzun bir video yaptığımda araya yerleştireceğim. Sonra videolarını çekeceğim. Yeni filtre çekmişimdir belki başta, bilmiyorum. Orada filtreler var. Onların da tanıtımını yapacağım. Bu kadar. Tamam, anlatacağımız bir şey yok. Şimdi yolcu edeceğiz arkadaşları. Sigma Aquarist bak YouTube kanalı var. Video üretmiyorsun değil mi?
Arada atıyorum.
Atmıyorsun. Arada atıyor.
Yılda bir tane iki tane.
Ha, yılda bir iki tane iki tane atarsan abone olmazlar. At oğlum video. Beta üretiyorsun.
Evet, beta.
Üretim videoları da çekiyorsun.
Çektim. Bayağı güzel üretim yapmak isteyenler videolarda birebir her şey var bu arada.
Çok güzel videolar var, ben izliyorum.
Bakın yani.
Direkt evde beta üretmek isteyenler oradan bakabilir. Sigma Aquarist haberiniz olsun. Zaten katılda sürekli duyduğunuz. Sağ olsun kendisi katılıyormuş. Burak sen bir şey üretiyor musun? Senin YouTube kanalın vardı, ne oldu?
Yok.
Devam etmedi.
Ya yapacağız işte, kaza yaptım.
<laughs> Böyle durumlar. O zaman biz şimdi çıkalım. Videoya da devam edelim. Hadi görüşürüz. Buradan da böyle hatıra kalsın. Evet arkadaşlar geldik dükkana günler sonra. Şöyle bir giriş yapalım. İçeride sağ olsun Efe ile Halil de burada. Selamünaleyküm gençlik.
Selam.
Hiç daha önce gelmemişim gibi, tamam mı? Çaktırmayın. Şimdi olaylar şu, sesim için özür dilerim. Yine sesim toparlandı az buçuk. Sinüs münüs her şey tıkalı. Şöyle pilotum da burada hazır. Onu da bir boşaltayım, hazır. Bu videoda bol bol hastalık göreceğiz. Kurulum yapacağız. Gelen yeni ürünler var. Onları göstereceğim. Canlılar, yeni balıklar gelecek. Şimdi olan balıkların tümü bitti zaten, bayağı oldu biteli. Yeni Ultra Clear akvaryumumuzu, bizim deniz akvaryumu vardı bilirsiniz. Onu şimdi buraya bitkili akvaryum yapacağız ve burada aklımda şöyle bir plan var. Burası komple botanik olacak, tamam mı? Arkaya yapay bitki yapacağım. Bu duvar bitki kaplama var ya. Öyle bir şeyler var. Yapay. Zaten loş olacak orası. Benim spotları, odadaki spotları da getirdim. Baktım bir düşük kaldı. Yine spot raylı sistem yaparız. Şunlar da spot da. Bunların içindekiler beyaz. Bunu da sökmek de istemedim. Çünkü gün ışığı takacaktım ona. Çok güvenemedim. Hani söksem tekrardan düzen tutar mı bilmiyorum. Neyse. İşte burası komple botanik olacak. O yüzden de burayı pek boyamadım. Bir izleyici kardeşim sağ olsun şuraya çok güzel bir neon tabela bir şeyler yapacak. Öyle bir hediyesi gelecek oradan. Buraları düzenleyeceğiz. Şimdi ben şu pilotumu bir yapayım. Ondan sonra başlayalım videoya. Hadi bakalım.
Şimdi taylotumu yaptım. Öncelikle bana gelen bir hediye var. Vallahi çok mutlu olduğum bir hediye. Daha şöyle söyleyeyim, ben bu hediyeyi açtım. Dayanamadım. Zaten günler oldu. Hatta bir ay oldu neredeyse. Real Dreams Collection'dan, umarım doğru söylüyorumdur. Instagram'dan sağ olsun kendileri mailden hatta ulaştılar bana. Baskı işi yapıyorlarmış. Dediler size bir hediye göndermek isteriz. Normalde tişört demişlerdi. Yanında bardakla yapmışlar. Bana dediler ki nasıl bir şey istersiniz? Ben de axolotl olsun. Bu kanalın hani axolotl bu kanalda güzel bir yeri var, hikayesi var. Axolotl gönderdim fotoğraf olarak. PNG'sini seçtim. Kanalın logosunu seçtim. Sadece tişört beklerken, bu arada bu bardaktan 2 taneydi. Eve götürdüm birini. Onu yayınlarda kullanacağım. Bunu da dükkanda kullanacağım. Valla kalite çok güzel. Bardağın şekli de çok güzel. Instagram hesaplarını zaten ben koyarım. Oradan ürünlerini incelersiniz. Çok güzel olmuş. Çok da kaliteli. Belki bunu hatıra olarak dükkana saklarız. Evdekini kullanacağım ama. Sonra bardağın haricinde bu bardak sürpriz oldu. Ben bardak beklemiyordum. Bardak işte yapıyorlarmış. Ya bayağı yaptıkları çok güzel ürünler var. Burada da tişörtüm var. Tişörtümün göğsüne bizim kanalın logosunu basmışlar. Şu şekil. Efe şöyle tut abi, aç bir. Bizim kanalın logosu var burada. Bu tişört de kaliteli bu arada. Hani likralı. Çok güzel bir kalitesi var. Arkasında da yine axolotl var. Böyle tam sırt kısmında. Çok da güzel olmuş. Tam benim verdiğim ölçülerde böyle bedenime göre güzel bir tişört. Vallahi ben bunun giymeye kıyamam. Bu hatıra olarak saklayacağım bir şey. Bu benim için bir anı. Kanalımızın böyle güzel bir anısı oldu. Bu axolotl var şu figür gerçekten çok güzel olmuş bu arada. Çok da canlı baksana, değil mi? Baskı maskı harbi canlı yani. Öyle soluk bir baskı da değil. Real Dreams Collection'a çok teşekkür ederim. Böyle düşünüp yollamaları için gerçekten. Onlar zaten hediye olarak gönderdiler. Böyle bir anlaşma ya da reklam gibi bir şey değildi. Sağ olsunlar. Ben dedim hani ben hak geçmesin. Ben videoda mutlaka bahsederim sizden. Böyle bir güzel bize jestleri oldu. Hatıraları oldu. Instagram hesaplarında neler var? Yani istediğinizi gidip görseli kendilerine gönderip bastırabilirsiniz. Instagram hesabını ben ekrana da koydum. Açıklamaya da yazdım. Yorumlarda da zaten sabitlediğim yorumların içerisinde onu gör. Lan bir bardak Taylot içeyim de bir kendime geleyim.
Oh.
Ufaktan tad almayla koku alma duyum gelmiş. Minik gelmiş böyle. Gitti hiç biliyor. Kolonyayı tutuyorum, avucuma sıkıyorum. Lan burnuma müptezel gibi çekiyor mu? Hiç mi koku olmaz? Hiç yok. Limonu ağzına sıkıyorum ya, limon limon. Yani bir tane tepki olsun, o da yok. Tesmes verdim, bu yeni varyant olaylar var ya, o da çıkmadı. Şimdi gelelim ikinci gelene. Bu ikinci gelen arkadaşlar yeni dönem. Zaten çoğu yerde gördüğünüz yeni sistem pipo filtreler. Pipo filtre de denmez bunlar aslında. Akvaryum içerisinde seyyar sump de diyebiliriz buna. Şöyle köşe sumplar da var. Bunlar çok güzel ürünler bu arada. Yani 10 numara ürünler. Şimdi burada seyyar sumplı pipo filtre aslında bu. Bildiğiniz akvaryum içerisinde bir sump. Şurada vantuzları var. Bunu direkt akvaryumun köşesine lap diye oturtabilirsiniz. Görüntü olarak da gerçekten şık. Siyah olduğu için. Mesela şöyle içini açtığımızda, bu kapağı kaldırdığımızda, çıkarttığımızda içerisine istediğiniz gibi malzeme koyabilirsiniz. Seramik halkası, işte matrix'i, osu, busu, ne istiyorsanız, akvaryumunuzun ihtiyacı neyse oradan içine yerleştirebiliyorsunuz ve kapağı buradan kapattığınızda, süngerden şöyle kurtarayım.
Ah, akvaryumun köşesine koyduğunuz anda bunu. Lan bir oturtamadım, elim büyük ya. Tamam. Akvaryum köşeye oturttuğunuzda böyle bir saplı pipo. Şuradan hava motorunu takıyorsunuz şortuma. Şuradan taktığınız anda buradan bık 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 kabarcıklar çıkıyor. Şimdi ben bunları kendi akvaryumlarım için getirdim bunları. Tekrardan sizlere gönderim yapabilmek için getireceğim. Ha burada fazla olanlar da var elimde mesela. Sizden isteyen olursa diye fazla olanlar da var. Ben de bu akvaryumlarda klasik pipo filtreler var ya, bunların yerine, çünkü ben bunları biraz da görsele çevireceğim. O yüzden kendi kullandığım ürünü size anlatmış olacağım. Yani ben böyle bir şey getirdim, hadi bunu alın demeyeceğim. Az çok benim huyumu biliyorsunuz zaten. Bu konularda titizim. Kendi kullandığım, test ettiğim akvaryumlarda gördüğünüz ürünler olacak. Bunun şu ağızları var tabi. Şurada şöyle ağızlıkları var bunun. Buradan taktığımız anda burada uzatıp kısaltabiliriz bunları. Mesela minikleri de var bunların böyle bu şekilde. Yine aynı şekilde buradan açtığınız zaman içerisine modifiye yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi filtrasyon malzemesi koyabilirsiniz. Gerçekten çok şık ve güzel kaliteli ürünler. Baksana yani plastik falan çok güzel.
Evet. Plastiği hem parlak
Bunların da arkalarında yine vantuz öpücükleri var. Ve şey sert vantuz değil, dandik vantuzlardan değil, cama laps diye yapışır. Yani yine bunun da var mesela. Aynı sistem hepsi. Boyutları akvaryumlarınıza göre değişiyor. En miniğinden, en ortasından işte küçüğünden, ne bileyim büyük boyutunun devasa boyutlarına kadar değişiyor. Köşesi de var, böyle kare olanı da var. Bunu akvaryumun içerisine böyle bana da getirdik mesela. İster dibe koyun, tamam mı? Dibe. İsterseniz yukarı yapıştırın şöyle. Oha yapıştı lan. Direkt yapıştı ha. Bunu ister yukarı koyduğunuzda buradan asansör gibi şelaleye de çevirebilirsiniz. Yani bir pipo filtreyi daha nasıl verimli kullanabilirsek o şekilde dizayn edilmiş yeni nesil samplı pipo diye geçen bir ürün. Bunların zaten kurulumlarını tek tek akvaryumlarıma yaptığımda ayrı ayrı videolarını anlatacağım, göstereceğim. Onun haricinde şöyle akvaryumlarınızın etrafına, duvarlara böyle figürler var. Balık figürleri. Küçüğü var, büyüğü var, istediğiniz boyutta. Böyle duvara asabileceğiniz.
ve tüm türler var.
Tabii tabii bütün türler var. Lepistes var, Japon var, bak oranda var, melek var, karides var. Yine kerevit mi lan? Bu X de karides. Beta var. Şey güzeldi ya burada bir tane. Frontoza vardı ya. Bak Flowron var mesela burada yine.
Var.
Şu Tulvatos. Ondan sonra Demasoni varmış.
Demasoni var.
Ben sevmediğim balıklar bunlar.
Şurada Frontoza var.
Frontoza. Frontoza'nın her türlüsü güzel ya. Güzel balık oğlum valla. Başka neler varmış? Yine Japon var. Burada yine vatozlar var. Lepistes var. Gördüğünüz gibi. O diskus da güzel lan. Bunu işte fon duvarının ne koyarsan ona göre şekillenir. Sonra bununla kalmıyor. Bir de bir modelimiz daha var. Onu da geçsene bir Halil. Oğlum böyle iyiymiş la. Şşş. Halil Bey onu bir alabilir miyiz ya? <laughs> Burada da ışıklıları var. Şöyle ver abi. Periletten yapılma. Şöyle direkt çıkartabilirsin istersen. Bu da ışıklı. Şu an pilimiz yok. Taktığın anda duvara. Bunun etrafında çok güzel neon ışıkları var. Şöyle açık bir fonda zaten çok güzel durur. Şöyle koyduğun anda. Etrafından da ışıkları yanıyor. Gayet güzel. Ben bunun görüntülerini koyarım ya ekrana böyle anlatırken. Haberiniz olsun, bunu direkt kutuya da koyalım da kırılmaz. Ben bunu kesin kırarım ya. Duvara asana kadar dursun öyle. Böyle figürler var, tamam mı? Bunlardan almak isterseniz haberiniz olsun, bana ulaşabilirsiniz. Özellikle şu filtreleri dediğim gibi ayrı bir videosunu yapacağım. Tamamdır. Burada anlatacağım başka bir şey kaldı mı? Ara ara ben size daha çok şey anlatacağım. Mesela ne anlatacağım? Göstereyim şöyle bir.
Şimdi alıştırmalarını yapıyorum. Şöyle figürler arkadaşlar. Ama doğal görünmeyen figürler değil de anlatmaya çalıştığım akvaryum için renkli taşlar başlar değil de şu tarz. Şöyle mi görünür lan? Göğsünde de yanlışlıkla bir şey var. Şurada bir işaret var. Onu göstermek istemiyorum çok fazla. YouTube'da ne olur ne olmaz. Böyle Buda figürleri var, tamam mı? Ben bunu sürekli görüyordum ama Allah Allah nasıl, hani nasıl oluyor, nasıl bitiyor, bunu neyden yapıyorlar diye düşünüyordum. Tıpkı alçı gibi, baksana oğlum, çok güzel olmuş yalnız. Harbiden baskı kalitesi falan çok güzel. Bir kardeşim sağ olsun baskısını yapıyor. Onun da tanıtımını ayrı yapacağım. İstediğiniz bir figür, büst, karakter ne istiyorsanız. Bunu şimdi ben akvaryuma adapte edeceğim. Daha önce yapan bir arkadaşım var. Hiçbir problem çıkmadı bu arada. Yok salınımmış bilmem neymiş. Hiçbir problem olmadı. Bu bir suyu iyice emsin. Bitkili akvaryumun ortasına bunu koyacağım. Bu da heykel olacak. Böyle budalı size güzel bir akvaryum yapacağım. Başında da bol bol böyle salak salak espriler yapar güleriz orada. Hadi o zaman biz şey yapalım. İçerideki sehpaları buraya getireceğim. Buraya akvaryumları, bir tane karides akvaryumumuz var bildiğiniz evdeki, onu daha getirmedim. Şimdi şu canavarı bir silip aklayıp paklayıp güzelce bir temizleyeceğim. Okul sehpamız var ya, okul sehpamızla buraya kurulum yapacağım. Sadece akvaryumu bitkili bir şekilde kurulumunu yapacağım ve kalan kısmı da arkayı komple, bu videoda yetişmez çünkü gidip onları almam lazım. Arkayı da komple bitkili sarmal bir şey yapacağım. Hadi bakalım o zaman bismillah başlayalım. Burayı da ilk son kez böyle boş görün. Çünkü burası botanik olacak. Kafamda çok güzel şeyler var burada ya. Burada spot ışıklarla harbi güzel bir şeyler yapacağım. Hadi o zaman biz devam edelim. Evet, şimdi yaptığımız şey şu. Okul sehpasını getirdim. Buraya bizim evdeki karides akvaryum var ya, o gelecek. Buraya deniz akvaryumu. Aslında benim odanın aynı mantığı devam edecek. Sadece bak şunu düşünün, tamam mı? Normalde bunları siyah boyayacaktım ben. Bu arada sehpam var, ayarladım aslında da. Bunların bende yeri başka, tamam mı? Yani anlatırım ben size sonra niye böyle bir şey yaptığımı. Zaten bunlar görünmeyecek. Karides akvaryumu buraya. Arkayı komple yapay bitki düşün. Tamam mı? Loş düşün burayı. Burada gerçek saksı bitkileri var. Belki şuraya muz ağacı yaparız böyle büyük. Buralardan sarmaşıklar bilmem neler. Spot ışıklarla burası loş bir ortam olduğunu düşün. Altta bu boşluklarda da bitkiler var. Bildiğin orman gibi olacak burası ve aralardan burada akvaryumun ışığının arasından böyle loş bir ortamda bitkili akvaryumlarda balıkları malıkları seyredeceğiz. Gayet güzel bir ortam yapacağım elimden geldiğince. Tamam o zaman şimdi akvaryumu koyduk. Benim bu aktif toprak var ya. Aa da bu. Bu burada bekliyor zaten. Şimdi bunu koyacağız. Az gelirse biraz bende evde de var. Takviye atarım ben ona. Zaten karides akvaryum içinde de o bayağı var lan. Karides akvaryumda da var. Hatırladım şimdi, tamam. O ona yeter. Biz bu kumu bu akvaryuma boşaltalım. Aşama aşama çekeyim. Bu arada genel şu durumlardan haberdar edeyim sizleri. Lepistesler gelecek. Bayağı özel türler getireceğim. Sadece uzun sürmesinin birinci sebebi şu: hastayım. Ateşler içindeydim. Hiç ayağa kalkacak durumum yoktu. Bilenler var aranızda mevzuları zaten. İkincisi de arkadaşlar, ben özellikle lepistesleri hem özel tür seçiyorum hem de tancıda gezen balıklar değil de direkt evde üret, bu işi profesyonel anlamda yapan üreticilerden alıyorum ki balık da sağlıklı olsun, size de sağlıklı gelsin. Zaten gönderdiğim balıkları alanlar biliyor aranızda. Hepsi küçük ya, daha böyle genç damızlık, ilk defa çiftleşme evresine gelmiş balıklardı. Çoğunuz dediniz hatta abi gel balıklar geldi ufak geldi diye. Ufak olması daha sağlıklı. Çünkü yorgun balık, damızlık balığı size satmanın bir anlamı yok. Çünkü adam zaten almış alacağın damızlık balıktan. Genç balıklar her zaman daha iyi olur. Satış boyu her zaman genç olursa satan için de Alan içinde en makulü budur. Haberiniz olsun. Öyle balıklar getirmeye çalışacağım. O yüzden de onun da bir yandan arayışındayım. Tamam hadi biz devam. Şu kumu boşaltalım. Burayı bir canlandıralım. Bayağı kum bu arada yetti ha. İyi yetti. Oğlum bayağı fazla geldi lan. Şuna bak. Kalınlığı 10 numara oldu. Şimdi bunun nasıl bir şey yapacağımı düşüneceğim. Ben çok böyle tasarım adamı değilim. Yani akvaryum, bitki, işte böyle iwagumi bilmem ne. Elimde kayalar mayalar da var. Dev sazlı böyle. Oğlum bu bayağı fazla geldi lan. Oha, bunu var ya arkaya yükselti verelim o zaman. Ben bunu bir şeyler tasarlayayım dur. Dur dur ben bir videoyu kapatayım da bunu bir halledeyim dur. Şimdi şöyle bir garajdan bir şeyler yaptık. Köklü. Ya aslında benim aklımda ne kök koymak ne kaya koymak vardı. Sadece dev sazla donatacaktım. Sonra dedim ki onu karideste yaparım. Buna ışığımız mışığımız da ayarlarız zaten. Şu an emanet bu ışıkları da gösteriyor. Tabii aktif toprak camı şu anda çamur yaptığı için idare eder be. İyi iyi. Şöyle dışarıdan kök salmalı bilmem neli. Aşağı doğru netlediğimizde iyi. Şimdi buna sazları ekeceğim. Buftan getirdiğim sazlarım var bir miktar. Onlardan ekeceğim. Daha da zaten dükkana bitkiler gelecek. Sizlere gönderim için bitkiler getireceğim. Hem ben de görün. Hem nasıl olduğunu görün hem de. Şimdi diğerinde şu an ekrana koyduğum bir görsel var. Bak şimdi koydum. Karides akvaryumunun boyutu hemen şu an ekranda gördüğünüzden neredeyse birebir. Buraya o akvaryumu yapacağım. Bendeki karidesi sadece saz olacak. Hiçbir şey koymayacağım. Ortaya Buda heykeli koyacağım. Orada ayrı bir konseptli bir akvaryum yapacağım. Burada iki tane akvaryumumuz. Belki buralara da bir şeyler gelir. Daha zaman gösterecek. Bakalım. Belki şöyle duvarlara raf yapıp buralara da bir şey yaparız ama zaman zaman aynı bu kanala nasıl başladıysak burada bizim hobi köşemiz, o devam eder gider. Komple yeşilleneceği için burası. Tabii ilk günkü haliyle son halinin daha çok arada dünya kadar fark olacak. Onlara bakarız, tamam. Şimdi biz bunun filtresini de bir takalım. Buna şey kullanacağım ben. Aslında Biomaster buna çok fazla ya. Çok büyük gelir ona. Bizim şu canavar var ya yine Oase Eden. Şu Oase Eden var ya 511 yerdeki. Onu aynen onu direkt buna kullanırız ya. Tamamdır, o dış filtre bunu döndürür. Hem de onun hortumları da siyah ya. Koyu renk ya daha doğrusu. Onu da ben bir ayarlayayım. Ne oldu? <laughs> Yine yiyorlar onlar bir şeyler. İyi büyüdüler, güzel büyüdüler bu arada harbi. Geldikten sonra bayağı fark var. Tamam biz devam ki. Hadi görüşürüz. Şimdi dev sazları da buradan arkadan verdim. Valla aklımda başka bir şey vardı. Yaptım, bambaşka bir şey oldu. Burada Efe'lerle beraber. Şimdi sazlar buradan sarar. Bu tarafa doğru gelir. Trident bitkileri vardı ya benim. Akvaryum topladım onları komple. Şu an havuzda duruyor. Muhtemelen ölmüştür onlar. O küçük şeyler, bitkiler. Buradan sazlar bu tarafa doğru verir. Tam bu kayalıklı köklü bir akvaryum olur. Yanındaki karides akvaryumunda o ekrana koyduğum vardı ya. Babuş, onu yapacağım. Onu yapacağım. Ne yapıyorsun Efe?
İyiyim abi sen.
Hadi Halil hiç silme o zaten. Gerçi iz yapmasın, biraz daha silelim. Akvaryumumuz bu arkadaşlar. 10 numara oldu görüyorsunuz. Görsellik desem var. Her şey var. Nasıl ama? Güzel oldu.
Bu tarafı da sil abi. Şey iz yapmasın, daha çok sileriz zaten de. Şimdi aktif toprakla yaptığım için aktif toprak yıkanmaz. Bildiğimiz aslında saksı toprağı mantığıdır. Adı üstünde topraktır aslında, kum da değildir. Şimdi ilk tortu bu şekilde olur. Burada OAS'den ben taktım. 511 mi? 501 miydi bu? Ben 511'di herhalde. Güzelce o çeviriyor şu anda. Bunun bir iki günü var oturmasının. İki gün boyunca bir otursun, dinlendirilmiş suyumla yaptım. Bak buradan az biraz belli oluyor. Dev sazlar mevsazlar. Burada birinci akvaryumumuz okey. Tamam, burada arkaya bir şeyler işlem uygulayacağım ya mesela. Şimdi sehpayı çekerim buradan. Oradan yaparım. Tamamdır. Gerisi karides akvaryumunun. Bu video kaç dakika oldu acaba ya? Hiç bakmadım da valla. O akvaryuma ne yaparız? O akvaryuma lepistes de yapabiliriz. Ona o akvaryuma özel bir tür de getirebilirim dükkana. Şunlardan da yapabiliriz gibi. Kırmızılardan. Canavar canavar. Bunlar da yeşilleri. Bunlardan da yapabiliriz gibi. Dur bakalım. Tamamdır. Malzemelerimiz dediğim gibi ya hasta olduğum için dükkana inanın gelemedim. Sadece yem vermeye bilmem neye gelebildim. Ya onlarla uğraştım. O yüzden çok fazla uğrayamadım. Bir değişiklik göremiyorsunuz şu anda. Nasıl uyuyor şerefsiz ya.
Dur kardeş.
Alttan gıdıklayayım dur şöyle.
Gel.
Oğlum güzel büyümüşler lan.
Bu çok utangaç da diğeri.
Dişi ya o.
Gel oğlum gel. Çıksana oğlum.
Ha bu arada bunların isimlerin biri Sebati, biri Sebanur oldu.
Bu Sebanur'du değil mi?
Şu Sebanur. Al onu. Baksana avucum kadar olmuş bile. Ağzını yüzünü var ya senin. Senin ağzını yüzünü <laughs> bak.
Gel gel. Ha bu
Çok güzel, çok sağlıklı maşallah. Sıcacıklar birbirlerine o kadar güzel sarılmışlar ki. Her şey yolunda. Cugulu'yu da bir göster. Gerçi Cugulu'lere ayrı bir video gelecek. Ulan başım döndü lan. Aa. Bir yandan da şu an var ya, kamerayı bana çevirsem halimi bir görseniz. Bildiğiniz suyum çıktı, öyle böyle değil.
hafif de açıldı ama daha deminkinden.
Açılır daha o. Bugün sabah böyle bir bulanık olur.
Full kalmayı.
Ondan sonra yavaş yavaş açılır o. Bakalım nasıl olacak. Tamamdır arkadaşlar, şimdilik böyle olsun. Çok bende suyum çıktı vallahi, biraz fenalaşmaya ufaktan başladım. Yani çok böyle tam anlamıyla düzelmedim çünkü. Diğer kurulumlar olacak daha dediğim gibi çok değişecek, onu sık sık vurgulamaya da gerek yok, sizleri de sıkmak istemiyorum. O zaman şu katıl abonelerimi de bir okuyayım. Çünkü yeni katıllar var, katıllarını yenileyenler var. Buradan çok çok teşekkür ederim hepinize. Bildiğiniz gibi zaten kanalım katıl kısmı an itibariyle aktif. Dilerseniz kanala katıl kısmından katılabilirsiniz. Aramıza dahil olabilirsiniz. Kanalımıza katıl kısmından aramıza katılan aha bunların bak diyor bak. Gel katılları beraber okuyalım. Kanalımıza katıl kısmından destek veren Oğuz Çelik, Emrecan Akgün ve Semih 15. ayındalar. Ramazan Cerit 14. ayında. Burak 11. ayında. Doğukan Koyun ve Samet Sevtekin 10. ayındalar. Mert Ali Sayın 6. ayında. Sungur abi 7. ayında. Nur 5. ayında. Erdem Kaya ve Sigma Akvaris 9. ayındalar. No Time Out Kaan 15. ayında. Halit Erkan 1. ayında. Akvaryum 3. ayında. Savz 5. ayında. Ferit Emre Cengiz 1. ayında. Berkay Altın 1. ayında. Umut Cirit 1. ayında. Rıdvan Koç 10. ayında. Necdet Terzioğlu 13. ayında. Bilmeyen Kalmasın 1. ayında. Ali Özbek 1. ayında. Baran Al 13. ayında. Aramıza yenice dahil olan Yiğit ve Furkan Yalçın de 18. günündeler. Sefa Akgümüş 4. ayında. Burcu Özilhan 15. ayında. Efe Yiğit Hoş 10. ayında. Engin Ahmet 13. ayında ve ADZL 5. ayında. En eski katılan, en yeni katıl abonelerime herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bu süre zarfında gerçekten video attığım, atmadığım bütün süre zarfında hep yanımda oldunuz. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Dostlar, yeni videolar gelmeye devam edecek. Yeni kurulumlar, yeni canlılar. Dediğim gibi şu özellikle lepistes bekleyenler için şuralar komple lepistesle dolup taşacak. Yani şuradaki akvaryumların hepsi komple lepistes olacak. Onun haricinde ürünler, biten ürünler var. Yeni gelecek ürünlerim var. Hala elimde pipo filtresi, bak yeni gelenlerden de yine gösterdiğim gibi videonun başında. Sessiz hava motorları, onun haricinde bütçeye göre hava motorları, şelale filtreler, dış filtreler, arteme çıkartması, ısıtıcıları, o su, bu su, hepsi elimde mevcut. Onların daha videosunu çekemedim bir türlü, dediğim gibi hastalık musallatı oldu. Bir ayağa yeni yeni kalkıyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Like atmanız önemli çünkü insanlara bildirim gitsin. Başka bir şey istemiyorum sizden zaten. Gider ayak videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Salgın var, dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.